Taşkesti Su Bayi Sipariş Uygulaması. www.taskestisu.com/bayi uygulaması linkinden indirmiş olduğumuz bayi uygulamasını indirdiğimiz dizinden telefonumuza kuruyoruz. Kurulum adımlarını takip ediyoruz. Kurulum bitince aça tıklıyoruz. Kullanıcı giriş ekranında telefon numaranızı başında sıfır olmadan ve size verilen şifreyi girerek giriş yap butonuna basıyoruz. Henüz siparişiniz yoksa girişte sipariş bulunamadı yazar. Tarafınıza sipariş geldiğinde aktif sekmesinde sipariş görünür. Üzerine tıklayarak detayları görebilirsiniz. Siparişin detayında müşteri bilgisini ve adresini, ürünler ve fiyatları ile birlikte görebilirsiniz. Müşteriye veresiye veriyorsanız tahsilat tutarında gerekli düzenlemeler yapabilirsiniz. Adresin yanında bulunan harita ikonuna tıklayarak müşteri adresine rota çizebilirsiniz. Telefon ikonuna tıklayarak müşteriyi arayabilirsiniz. Aramayı sonlandır ikonuna basarak çağrıyı sonlandırabilirsiniz. Siparişi teslim ettiyseniz, siparişi tamamlarken karşınıza çıkan uyarıya tamam diyebilirsiniz. Geçmiş siparişler sekmesine tıklayarak tarih aralığı belirleyip geçmiş siparişlerinizi kolayca listeleyebilirsiniz.